Herkese merhaba, Benim Hocam kanalından ben Yavuz Hoca. Sevgili altıncı sınıflar, bugün sizlerle birlikte matematik dersinde asal sayılar konusunu işleyeceğiz. Oldukça önemli konuyu sizlerle birlikte bu dersimizde tamamlayacağız. Öyleyse kalemlerimizi, kitaplarımızı, kağıtlarımızı hazırladıysak Benim Hocam kanalında matematik dersimiz başlıyor. Sevgili öğrencim, konuya hazırlık aşamasında sizinle birlikte bir etkinlik yapacağız. Aşağıda alanları verilen dikdörtgenlerin kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayıdır. Buna göre dikdörtgenin olabilecek kenar uzunluklarını bulalım demiş bizlere arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım ki daha iyi bir şekilde sizlere görülsün. Arkadaşlar alanı yirmi üç ve ben bunların kenar uzunluklarını istiyorsam çarpanlarına ayıracağım. yirmi üçü çarpanlarına ayırıyorum. bir çarpı yirmi üç, başka da herhangi bir çarpanı yok. Yani bizim kenar uzunluklarımız bir santimetre ve yirmi üç santimetre olmalı. Yine yandaki örneğe geçiş yapıyorum arkadaşlar. Yandaki örneğimize baktığımızdaysa yedi santimetre diyor. yedi santimetreyi çarpanlarına ayırırsak bir çarpı yedi olur. Yani bir santimetre ve yedi santimetre. Başka da herhangi bir şey yazmam mümkün değil. Peki on bir santimetreye bakalım arkadaşlar. on bir santimetre kare olduğunda kenar uzunlukları bir ve on bir olabilir. Yani bir ve on bir dışında herhangi bir şey olması yine mümkün değil. Dolayısıyla arkadaşlar burada baktığınız zaman hep bir ve kendisi olduğunu görüyoruz. İşte biz böyle sayılara hep asal sayılar diyeceğiz. Sadece bir ve kendisi bizim sayımızın çarpanıysa asal sayılar olacak. Hadi bakalım tanımımızı yapalım ve çalışmamızı bu şekilde başlatmış olalım. bir ve kendisinden başka doğal sayı çarpanı olmayan ve birden büyük olan doğal sayılara asal sayılar denir. Arkadaşlar en küçük asal sayımız gördüğünüz gibi ikidir. birin asal sayı olmamasının nedeni de yine nedir arkadaşlar? bire ve kendisinden başka diyor. O yüzden iki çarpan olması gerekiyor. birin öyle bir çarpanı yok. Bakın ikiye bakın, bir çarpı iki on üç, bir çarpı on üç doksan yedi de bir çarpı doksan yedi. doksan yediyi de unutmayalım. iki basamaklı en büyük asal sayıdır arkadaşlar. En küçük asal sayımızsa ikidir. Bunlar sorularda sıkça sorulan asal sayılar olacak. Bizler asal sayıları arkadaşlar yüze kadar bilmemizde fayda var arkadaşlar. Burada da dikkat ederseniz ikiye, üçe, beşe ve yediye bölünüp bölünmediğini sorularda sürekli bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu sayılara bölünüyorsa asal sayı değildir. Ama bölünmüyorsa bire ve kendinden başka hiçbir sayıya bölünmeyen sayılar asal sayılar olacak değerli öğrencilerim. Bakın iki sayısı asaldır. üç, beş, yedi, on bir, on üç.
on yedi. Bakın böyle gidiyor. Nereye kadar? doksan yediye kadar. Tabii ki bundan sonra yine asal sayılar var. Fakat sizler altıncı sınıfsınız ve iki basamaklı asal sayıları sizlere genellikle soracaklar. Burada sizlere arkadaşlar öğreteceğim üç tane önemli not var. Bu notları sizlere hem sorularda hem de burada güzelce tekrar edeceğim. Birincisi arkadaşlar en küçük asal sayımız ikidir. ikiden başka çift asal sayı yoktur. Yani ben asal sayı mı değil mi derken iki dışındaki bütün çift sayıları asal olmadığını bileceğim. Hiç uğraşmayacağım. Bu çift sayı asal değildir diyeceğim. Çift sayı asal değildir. Demek ki ben asalları tek sayılarda aramam gerekiyor. O yüzden de bakın üçe, beşe, yediye bölünebilme kurallarına bakmamız daha çok olacak. Çünkü zaten ikiye bakmamıza gerek yok. Çiftse ikiye bölünür deyip geçeceğiz. Ama üç, beş ve yediye sorularda sıkça bakacağız. Birim bir tane doğal sayı çarpanı olduğu için asal sayı değildir. Bakın asal sayıların iki çarpanı var. Bir bir, bir de kendisi arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Peki asal sayıların iki tane doğal sayı çarpanı vardır. Asal sayıların bir tane asal çarpanı vardır. Yani asal olan bir çarpanı var. Çünkü bir asal sayı değil, sadece kendisi asal çarpan kabul edilecek değerli öğrencilerim. Asal sayıların karesi. Mesela ikinin karesi, üçün karesi veya küpü. Yani ikinin küpü sekiz, üçün küpü yirmi yedi. Yazılabilen sayılar bir tane asal olan çarpanı olan sayılardır arkadaşlar. Asal olan bir tane çarpanı vardır. Bu asal çarpanlar diye bir konumuz var. Bir sonraki videomuzda da yine çokça işimize yarayacak değerli öğrencilerim. Bakın burada üçüncü not bizim için çok kıymetli. Çünkü bizim genellikle karıştırdığımız burada üç dört tane sayı var. Asal mı değil mi diye. Bunları bilmemiz bizim için çok fayda sağlayacak. Çünkü bunlar bizim için tuzak sayılar ve öğretmenleriniz de genellikle bu sayıları soruyor asal mı değil mi diye. O yüzden dikkat edeceğiz. elli bir, elli yedi, seksen yedi ve doksan bir bunlar asal gibi görünüyor bakın. Sanki hiçbir şey bölünmüyormuş gibi görünüyor. Ama bunlar asal sayı değil. Mesela elli bir hangi sayıya bölünür? üçe bölünür. elli yedi üçe bölünür. Rakamlar toplamı on iki. seksen yedi on beş, rakamlar toplamı yine üç. doksan bir bakın ikiye, üçe, beşe bölünmüyor. Ama yediye bölünür. Yani yedi çarpı üç, yedi çarpı on üç doksan bir yapar. O yüzden en zorlanacaklarınız doksan bir zaten. Çünkü diğerlerini yine üçe bölünebilme kuralını sıkça karşılaştığınız için fark ediyorsunuz. Ama doksan bir bizim için çok önemli. doksan bir sayısı asal sayı değildir. Peki şimdi arkadaşlar etkinliklerimiz var. Sana göre hızlı yapabilirim. Öncelikle durduruyor, kendin yapıyorsun. Ardından gelip benimle birlikte kontrol ediyorsun.
Şimdi burada diyor ki asal sayı olanları tik ile belirleyelim diyor. Arkadaşlar altmış yedi sayısı düşünüyorum. ikiye bölünmez, üçe bölünmez, beşe bölünmez, yediye de bölünmez. İşte yedi kere dokuz altmış üçtür. Sonra yetmişe geçer. altmış yedi sayısı hiçbiriyle bölünmedi. Ne yaptık? İşaretledik. seksen bir sayısı üçe bölündüğünü biliyorum. O zaman arkadaşlar olmaz. Çarpı koymayalım, hadi boş kalsın arkadaşlar. seksen yedi sayısı yine üçe bölünür, rakamları toplamı işaretlemiyorum. kırk dört sayısı çift. Hiç düşünme, hemen geç. on yedi sayısı arkadaşlar ikiye, üçe, beşe, yediye bölünmez. Asal sayıdır arkadaşlar. yirmi beş sayısı beşe bölünür. Bakın bir tane bölünen buluyorsak iki, üç, beş ve yediden bir tanesini buluyorsak gerisini düşünmemize gerek yoktur arkadaşlar. otuz dokuz sayısı üçe bölünebilir, o da. Onu da geçtim. Bir de kırk yedi sayısına bakalım. ikiye bölünmez, üçe bölünmez, beşe bölünmez. beşe bölünmesi için sıfır ya da beş olması lazım. E, yediye de bölünmüyor. Bakın yedi kere yedi kırk dokuz. altı kere yedi kırk iki. O da olmuyor. O zaman bu bir asal sayıdır diyebilirsiniz değerli öğrencilerim. Evet. Şimdi geldik bir başka soruya arkadaşlar. Şimdi değerli öğrencilerim şöyle bir bakalım. Burada bize üçgen yerine gelebilecek sayıları soruyor. İki basamaklı sayılar. Ve bunları yazdığımızda asal olmasını istiyoruz. Hemen tek tek deneyeceğiz. Arkadaşlar birler basamağını verdiyse işimiz daha kolay oluyor. Neden? sıfır, iki, dört, altı, sekizi hiç direkt düşünmeden kafadan eliyoruz. Çünkü çift sayılar asal sayı değildir. Sadece iki var. Dolayısıyla ben bir, üç, beş ve yediye bakacağım. kırk bir yazdığımda asal olur. kırk üç yazdığımda evet ikiye, üçe, beşe, yediye bölünmez. kırk beş olmaz. Neden? beşe bölünür. üçe bölünür. Olmaz. kırk yedi yine asal olur. kırk dokuz ise yediye bölünür. O yüzden bir, üç ve yedi yazabilirim. Yine burada birler basamağına vermiş. sıfır, iki, dört, altı, sekizi kafadan eledim. Tek sayılara bakıyorum. bir evet asal olur. altmış üç olmaz çünkü üçe bölünür. altmış beş olmaz, beşe bölünür. altmış yedi evet olur arkadaşlar. altmış dokuz yine üçe bölünür. Onu da düşünmeyeceğim değerli öğrencilerim. Şimdi birler basamağı olduğu için hepsini tek tek düşünmemiz lazım. İki basamaklı dediği için sadece sıfırı düşünmüyorum. bir yazdığımda on üç asal olur. iki yazdığımda yirmi üç asal olur. otuz üç olmaz çünkü üçe bölünür. kırk üç asal olur. elli üç asal olur. altmış üç olmaz, üçe bölünür. yetmiş üç evet olur. seksen üç evet olur. doksan üç üçe bölünür. Olmaz değerli öğrencilerim. Dolayısıyla bu şekilde hızlıca pratik bir şekilde yapman lazım. Sen belki şu anda biraz daha yavaş yapabilirsin. Bölünebilme kuralları oturması gerekiyor. Bölünebilme kurallarını da önceki videolarda sana anlatmıştım. Oralara iyi bir şekilde çalışırsan burada daha az zorlanırsın değerli öğrencim. Şimdi sizlerle birlikte dört tane açık uçlu soru var arkadaşlar. Bunları sizinle birlikte çözeceğiz ve videomuzu tamamlayacağız. Videoyu eğer buraya kadar izlediysen beğenmeyi unutmayalım. Aynı zamanda video ile ilgili teşekkür edebilirsiniz veya bir yorum olabilir. Yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde sizinle birlikte iletişimimizi devam ettiririz. Ne kadar beğeni ve yorum yaparsanız benim videolarım sizin önünüze o kadar çok düşer. İki basamaklı en büyük asal sayı. Az önce söylemiştik. Neydi arkadaşlar o? doksan yedi. Neden? doksan dokuz arkadaşlar üçe bölünür. doksan sekiz çift sayıdır. doksan yedidir. Peki bir basamaklı en büyük asal sayı ne var? iki var, üç var, beş var, yedi var. dokuz olmaz, üçe bölünür. O zaman burada da en büyük asal sayı yedidir. Bu bundan kaç fazladır dediğine göre çıkarma yaparız. doksan yediden yediyi çıkardık. Cevabımız doksan. En yakın onluğa yuvarlandığında kırk olan asal sayıları istiyor bizden. Şimdi çift sayıları düşünmeme gerek yok. kırka yuvarlanan hem sağ tarafında hem de sol tarafında sayılar var. Mesela kırk bir, kırk üç, kırk beşi yazamayız. O elliye yuvarlanır. Bu tarafındaysa otuz dokuz, otuz yedi ve otuz beş var. Bunlardan asal olanları topla diyor bize. otuz beş olmaz, beşe ve yediye bölünebilir. otuz yedi asaldır, otuz dokuz olmaz, üçe bölünebilir. kırk bir asaldır, kırk üç de asaldır. Öyleyse benim toplayacağım üç tane sayı var. Genellikle siz toplama olduğu için iki tanesini bulup topluyorsunuz hemen. Ama bazen gördüğünüz gibi bu soruda olduğu gibi üç tane sayıda toplamanız gerekebilir. Burada dikkat edeceksiniz. yedi, üç daha on, bir daha on bir, elde var bir, dört, sekiz, on iki, elde ile birlikte on iki olacak. Cevabımız yüz yirmi bir oldu arkadaşlar. Onu şöyle güzelce yazalım arkadaşlar. Çirkin olmasın. Ve arkadaşlar şöyle yüz yirmi bir diye yazalım. Geldik üçüncü sorumuza. Biraz daha yaklaştırırsam sanki daha iyi görünecek sizler için arkadaşlar. Şu şekilde yapayım. Evet, yanda verilen dikdörtgenin kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer asal sayıdır ve dikdörtgenin alanı otuz beş santimetre karedir. Alanı verilip bir kenara istenirse, bakın sürekli olarak senenin başından beri videolarda hep bunu söylüyorum. Alanı verilip bir kenara istenirse biz her zaman çarpanlara ayırırız. Hangi iki sayının çarpımı otuz beştir? bir çarpı otuz beş, beş çarpı yedi, altı yok, yedi zaten yazılı. Ve arkadaşlar ne diyor bize? Kenar uzunlukları asal sayı diyor. Bir asal mı? Değil. Öyleyse ben beş ve yediyi almam gerekiyor. Çevreyi bulmak çok kolay artık. beş ile yediyi topla, iki ile çarp. Ne oldu? on iki çarpı iki, yirmi dört santimetre oldu bizim çevremiz arkadaşlar. Kısa kenarla uzun kenarı toplayıp iki ile çarpıyoruz her sefer.
Ve geldik arkadaşlar son sorumuza. Son sorumuzda iki basamaklı daire yedi sayısı asal sayı olduğuna göre daire yerine yazılabilecek rakamların toplamını soruyor bize. Hemen düşünelim arkadaşlar. sıfır olmaz, iki basamaklı diyor. bir yazabilir miyim? Evet olur. iki yazarsam üçe bölünür. Olmaz. üç yazabilir miyim? otuz yedi. Evet olur. dört yazabilir miyim? Evet olur. beş olmaz çünkü beş ile yediyi toplasak arkadaşlar on iki, rakamların toplamı üçe bölünür. O yüzden beş yazamam. Ee, altı yazabilir miyim? altmış yedi. Evet arkadaşlar asal sayıdır. yetmiş yedi olmaz çünkü yediye bölünür. Değil mi arkadaşlar? seksen yedi üçe bölünür. Olmaz. doksan yedi zaten iki basamaklı en büyük asal sayı olduğunu sizlere söylemiştim. Şimdi arkadaşlar bunları toplamamız istenmiş bizden. dokuz ile biri toplasak on, altı ile dördü toplasak on, yirmi yaptı. üç de burada arkadaşlar yirmi üç sonucunu buluyoruz sizlerle birlikte. Evet değerli öğrencilerim, asal sayılar önemli bir konu. Yine bizi bunu ilerleyen sınıflarda da sürekli göreceğiz. Arkadaşlar asal sayıları iyi bir şekilde öğrenmemiz bize birçok konuda yardımcı olacak. O yüzden bu konuyu hafife alma, bol bol pratik yap. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.